Çamur dolu atık silosu patladı. Dev çamur öbeği önüne geleni yuttu. Dehşeti İstanbul Tuzla'daki arıtma tesisinin güvenlik kamerası kaydetti. Görüntülere yansıyan çamurun yuttuğu işçi ağır yaralı olarak kurtarıldı. Hayati tehlikesi sürüyor.
Atık ünitesinin sindirme silosu patladı. Bir işçi çamurların altında kaldı. Beş işçinin yaralandığı patlamayı güvenlik kameraları kaydetti. İşçilerin saniyelerle ölümden kurtulduğu patlama Tuzla'da Deri Organize Sanayi Bölgesi'ndeki arıtma tesisinde meydana geldi. Paydos saatine kısa bir süre kala atık tankı henüz belirlenemeyen bir nedenle patladı. İşçilerden biri atıkların altında kalarak ağır yaralanırken dört işçi de hafif yaralandı.
Nedenini bilmediğimiz bir duvar yıkılması oldu. Bir miktar arıtma çamurumuz vardı. Etrafa yayıldı. Bazı yerleri vurduğunda hasar oluştu. O hasarı tespit etmeye çalışıyoruz. Şu anda bir ölümümüz yok. Hafif yaralarımız var. Onları hastaneye intikal ettirdik.
Patlamanın ardından bölgeye polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Hastaneye kaldırılan işçilerden birinin sağlık durumu ciddiyetini korurken atık silosundan çevreye yayılan çamurun temizlenmesi için çalışma başlatıldı.